Kahraman Komutan Bahtiyar Ersay orgeneral oldu. Karabağ operasyonunu yöneten Korgeneral Bahtiyar Ersay, Yüksek Askerî Şûra kararları doğrultusunda orgeneralliğe terfi etti. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapan Ersay, son olarak Azerbaycan Görev Gücü Grup Komutanı olarak bulunuyordu. Bahtiyar Ersay, albay rütbesindeyken balyoz davası kapsamında FETÖ kumpasıyla hapse atıldı. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından beraat ederek yeniden göreve döndü. Afganistan'da tabur komutanlığı yaptıktan sonra 2016 yılında Tuğgeneralliğe terfi etti ve Hakkari'nin Çukurca ilçesindeki 2. Hudut Tugayı Komutanlığı'na atandı. Bu görevdeyken PKK'ya karşı yürüttüğü başarılı operasyonlarla dikkat çekti. Kaletepe bölgesini teröristlerden temizleyerek önemli bir üs kurdurdu. 2018'de Genelkurmay Eğitim Daire Başkanlığı görevine getirilen Ersay, 2019'da Tümgeneral oldu ve Kara Kuvvetleri Harekat Başkanlığı görevini üstlendi. Aynı dönemde Türkiye'nin Libya'da yürüttüğü askeri destek sürecine katkı sundu. İkinci Karabağ Savaşı'nda ise Azerbaycan ordusunun askeri harekatını yöneten isimlerden biri oldu. Azerbaycan Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınmasının ardından operasyonun sevk ve idaresini üstlendi. Savaş sonrası da Azerbaycan'da kalmaya devam etti. 2021 yılında Genelkurmay Başkanlığı emrine alınarak Azerbaycan Görev Grup Komutanlığı'na atandı. 2022'de Korgeneralliğe terfi eden Ersay, 7. Kolordu Komutanlığı'na atandı. Ancak bu göreve başlamadan Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un danışmanı olarak görevlendirildi. 2023'te tekrar Genelkurmay Başkanlığı emrine alınarak danışmanlık görevini sürdürdü. 2025 YAŞ kararlarıyla orgeneral rütbesine yükseltildi.